Güngör abi,
Ya bana yer vermen lazım.
Doktorlardan bilgi aldınız. Evet, bir yandan Sayıştay raporları var iki bin on dokuza ait. Onlarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, bütün yakınlarını kaybedenlere e, başsağlığı ve yaralarımıza acil şifa diliyorum. Şu anda bir hastanenin içindeyiz. Dolayısıyla olaya dair e, yorum yapmaktan ziyade yukarıda meslektaşlarımdan, doktor arkadaşlarımızdan e, şu anda burada tedavisi olan hastalarımızla ilgili bilgiyi aldım. Meslektaşlarımız şu anda burada takip ettikleri hastalarına dair ellerinden geleni yapıyorlar ve yapmaya devam edecekler. Ve biz bugün e, buraya bir e, hekim arkadaşlarımızdan yaralılarla ilgili bilgi almaya geldik. E, umarız acımız katlanarak artmaz. Buradaki yaralı arkadaşlarımız en kısa sürede hekim arkadaşlarımızın çabasıyla sağlıklarına kavuşur diyebilirim.
Efendim özellikle beş kişinin durumunun ağır olduğunu söylediler. Sizin size neler söyledi?
Şöyle, elbette büyük bir patlama. Bu patlamada birçok e, sıkıntılar olabiliyor. Şu anda e, durumlarına dair tıbbi bilgileri hastanedeki hekim arkadaşlar bilgilendirmelerini yapacaklardır. Ama e, sağlık riskleri vardır bu patlamalarda. Bundan sonraki temennimiz e, riskli olmasına rağmen bundan sonraki tedaviyle arkadaşlarımızın sağlığına kavuşmaları.
Hala hayati durum risk devam ediyor değil mi?
E, mutlaka bu tip durumlarda hayati riski kısa sürede geçmiştir demek doğru olmaz.
Hekimsiniz. Ee, oradan buraya getirilmeleri gerekiyor muydu? Yani daha yakın bir hastane yok mu?
Efendim o e, mutlaka gerekiyordur. Mutlaka. Çünkü her hastanenin farklı teknik imkanları vesaireleri var. Mutlaka e, o düşünülerek e, getirilmiştir diye söyleyebilirim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Ya derken dönerken.
Yani şifalar diliyorum. Hekim arkadaşlarımız, ben de doktorum aynı zamanda ellerinden geleni yapacaklarına inanıyorum. Hem sizlerin duasıyla inşallah mutlu bir bizler burada e, sizlere tabii kalacağınız yer hakkında yardımını söylüyorum. Burada ben de ilgili arkadaşlarımızı bırakacağım. Olur da yani gurbet yere geldiniz, kötü bir nedenle de geldiniz ne yazık ki. Yapabileceğimiz her ne olursa arkadaşlarımız sürekli sizin yanınızda olacak.
Bilgilendirirsek daha iyi.
Anladım. Şimdi ben de hekim arkadaşlarımızdan bilgi aldım. Mutlaka sizlere e, gerektiği durumlarda bilgi vereceklerdir e, o konuda. Ama şunu bilin ki gerçekten meslektaşlarımız, şimdi bizzat ben yukarıdan geliyorum, ellerinden geleni yapıyorlar.
Doğrudur. Biz ona bir şey demiyoruz.
Ellerinden geleni yapıyorlar. Evet.
Sadece hani bizi bilgilendirsinler. Nasıl, iyi mi, kötü mü? Hani durumları iyi, şu durumda. Biz sadece bunu istiyoruz.
Haklısınız. Bunu tamam. Ben o zaman e, meslektaşlarım zaten yapıyordur.
Başka bir şeyimiz yok Allah'a şükür.
Şimdi bir kez daha kendilerini bizzat ileteceğim. Başhekim Bey'e de e, ileteceğim.
Evet.
Sık sık sizleri bilgilendirmeleri konusunda ki zaten yapıyorlardı. Bir kez daha sizin bu talebinizi onlara iletmiş olacağım.
İnşallah. Ben çünkü dün akşamdan beri buradayım. İnan ki bugün saat belki de onda ancak beraber. Yani dün akşam geldim. Hiçbir haber alamadım.
Sık uğrayacağız. Biz de buralarda olacağız. Haberleri paylaşacağız. Güzel haberleri paylaşmak üzere.
İnşallah.
Hepimize geçmiş olsun.
Sağ
Şimdi burada arkadaşlarımızdan bir kadın arkadaşlarımızlarına bırakalım mutlaka e, şey yapalım.
Ben buradayım.
Herhangi bir şey olursa ben de sürekli buralarda olacağım.
Tamam. Biz de sadece bilgilendirelim. Biz başka bir şey istemiyoruz. Burada da bekleriz.
Bence
Sadece bilgi olsun yeter.
sizin eşiniz mi?
Yok. Benim eşim.
Senin eşin.
Benim eşim, benim amcamın oğlu var. Eşimin kardeşi var.
İsimleri neydi?
Eşim Ayhan.
Ayhan sizin.
Benim ailem aynı.
Aa, aynı, aynı.
Hepimiz ha, aynı. Yani İzzet Ah var. O da benim amcamın oğlu. Onun için de var. Yani hepsinden haber alırsak bizim için daha mutlu olur.
Kendi canlarımız.
Ha, hepsi kendi
İyi haberler inşallah.
Hocam. İnşallah.
Vereceğiz.